Bugün Defne'nin annesi Songül Öztürk'ün öykülerini tanıyacağız. Yakından tanıma imkanımız olacak. Songül Öztürk'ü yakından tanıma imkanımız olacak. Öykücülüğünü tanıma imkanımız olacak. Ama başlamadan önce ben bu mekan sağladıkları için Aslı Hanım'a teşekkür etmek istiyorum. Ve size geldiğiniz için teşekkür ediyorum ve hoş geldiniz. Şimdi Songül Hanım'dan bahsetmeden önce dilerseniz bir öyküsüyle başlayalım. Öyküyü dinledikten sonra e, sorulara, sohbete, tanıtmaya koyuluruz. Buyurun.
Beril Hocam, siz de bir kendinizden kısaca bahsedin. Öyküyü kim okuyor onu da bilsinler.
Ben radyo televizyoncuyum. Yaklaşık yirmi yıldır e, T R T'de, Radyo üçte programlar yapıyorum. Televizyon kısmında da senaryo yazarı e, ve format danışmanı olarak çalışıyorum. Ayrıca müzikle ilgiliyim. Bu kadar söyleyeyim şimdi.
Hadi gidelim.
Öykümüzün adı Loy Loy Diloy.
Hadi gidelim artık.
Yolum yolum yollular. Yolluymuşum. Yolum yol değil, deyip dururdu mahalledeki çelimsiz, sevgi dolu bakışlı genç. Gözlerinde uzaklaşan umudun hüznü, yol etti bizim damın önünü. Yol yakınken dön demişti bir keresinde, dönüş yolunu belirtmeden. Yoluma can verir miydi? Gönülden gönüle yol, yol, gönülden gönüle yol vardır diyemedim. Yolumdan döndüremedi eş doğumlu kalçalarını genişlettiği kınalı anam. Arabam devrilince yol gösteren çok oldu. Daha ne kadar yüce olsa yol üstünden aşar deyince atacağına bir mutluluk sarmıştı, alevi çabuk söndü. Haber salmış çapkın ilmi, gözü yollarda kalmış. Ot yoldurmuşum ergeleye. Bir öpücük yollasaymışım, yoklasaymış, koklasaymış, tercümesi kurutulmadan yollansaymışım. Yollarıma halı sersen, dönmem, inanmam sözüne deyince bozdum tilkiyi. Yolsuz kalınca anamın kocası yolunu yaptı. Anamı, kardeşlerimi uzaklaştırdı evimizden. Rakı sofrasında sıkarken dost ellerini, yolunu buldu kolayca. Çırpınmayı bırakınca zevklendiler. Şöyle yola gel dediler. Biz tam yedi cüceyiz. On dört kollu bir deniz. Var mı bize yan bakan, hey yan bakan. Yolluksuz şafakta yola düzüldüm. Yol dediğin sonu belli. Şermin, aynı yollardan geçtik kızla İbiş, can canın yoldaşıdır dedi tuhaf bir sevinçle.
Dönüşü olmayan yola girdim bir kere. Ok yoluna gittim, selam olsun sizlere. Tüm bunlara yol açan ne? Asıl mesele çokluk mu, yokluk mu? Aslında bildik hikaye. Su testisi su yolunda kırılır, önce burunlar kıvrılır, adın neonlarda parlar, sonra çok çabuk unutulur. Acı nerede? İçli sözlerde, çiğ hareketlerde. Nedense kızgınlık yok içimde. Çiftçiye yağmur, yolcuya kurak. Cümlenin muradını verecek olan hak olduktan sonra yolum yolum yoldular, yolluymuşum. Yolun yol değil dedi durdu mahalledeki çelimsiz, sevgi dolu bakışlı genç. Gönülden gönüle yol bulunur deyince sevindim. Kutladık kömürlükte sessizce. Yol etti bizim damın önünü. Sevincimiz kömürlükten taşınca yollara, gören duyan oldu. Yol verildi bana. Hilmi'ye öpücük yollasam mı? Ama ben de. Düşünmeye değer mi? Yolumu beklerken fallara baktırdım. Ağız birliği etmişçesine yol, yol, yol dediler. Yolum, yolum yoldular. Yolluymuşum. Beyefendi aynı yollardan geçmedi ya, cehenneme kadar yolum varmış. Gerisi Hatice Ana, Şermin yoldaş, anamın kocası vesaire. Yolum yol değil deyip dururdu mahalledeki çelimsiz, sevgi dolu bakışlı genç. Yolumdan döndürdüm her şeyden haberdar adam. Aklın yolu birdir, everdiler mahallenin aklı kısasıyla. Oynadı, kurcaladı bir süre, yol bulamadı. Acele giden yolda kalırmış. Ben hancı, sen yolcu oldukça Hilmi'ye name yolladım. Yoluna sereyim yazılı. Avcı ne kadar hile bilse ayı o kadar yol bilirmiş. İki düğün geçti. Mahalledeki çelimsiz gencin düğününde oynadım. Hilmi'ninkinde durgunlaştım. Yolluksuz yola koydular ey okur. Yok öyle ucuz baldır, ucuz zevk gayrı kimseye. Yola revan ettim bir kere.